Bu kızlar ne yapıyor böyle acaba? Nereye gidiyorsunuz kızlar?
Düğüne.
Ne?
Düğüne.
Düğüne mi? Hazırlanmışsınız böyle güzel güzel. Giyinmişsiniz. Ay çok şıksınız.
Düğüne gidiyoruz.
Baksana ne güzel olmuşlar. Çok güzel olmuşsunuz.
Aa, anne bunu da taşırtırdın bana düğüne giderken.
Tamam. Aa, ne var onda, ayakkabıların mı var?
Evet.
Topuklu ayakkabıların mı?
Evet.
Tamam.
Bakayım.
Mı Durucuğum? Bu göster bakalım annem ayakkabılarını. Elinde. İkisini yan yana koy anneciğim.
Bir dakika.
Duru, sana bu kırmızı topuklu ter ayakkabıları giydirelim mi?
Bitiremez, ben giyeyim.
Hadi bakalım giymeye çalış. Madem düğüne gidiyorsun, giy bakalım topuklu ter ayakkabılarına.
Anne bu giymiyor, bana olmuyor.
Aa, gerçekten Duru.
Oh, Topuğuma gelmiyor anne bu ayakkabılar.
İnanmıyorum. Giyemedin.
Bir, bir tanesini daha deneyeyim. Bakalım.
Aa, neden olmuyor? Dene bakalım anneciğim. Olur belki ya.
Anne olmuyor işte, bastırıyorum.
Olur olur anneciğim, neden olmasın? Aa, şuna bak, çok komik. Aa.
Anne ben bu ayakkabıları sevmedim.
Hayır anneciğim, giy onları. Olur sana.
Hayır. Sevmedim.
Aa, attın yere. İnanmıyorum sana Duru. Giymen lazımdı anneciğim onları.
Giymeyeceğim. Ben kendime bakım yapacağım anne. Gider misin lütfen?
Ne bakımı anneciğim?
Şunu da açayım.
Ne bakımı?
Bakım yapacağım anne. Gider misin? Bakımdan verir misin şurada?
Tamam yavrum, veririm, dur. Al bakalım.
Parfümü.
Elsa parfümü. Elsa'nın neyi?
Yok.
Ruju. Vücuduna sıkma. Bu da al bakalım deodorantın. Elsa setlerini de sürdüğüne göre. Ay yavaş. Tamam. İşte bu kadar. Aferin sana Duru'cuğum. Şimdi artık partiye hazırsın. Ah, sen hazırsın.
Anne.
Sen, gel istersen bunları sen dene.
Hayır, hayır.
Belki sana olur. Duru'ya olmadı.
Hayır.
Ne? Sana olur ama bunlar. Duru'ya olmadı.
Hayır.
Hı? Gel giy bakalım. Duru denedi, olmadı ona.
Anne hayır, onlar benim. Onları ben giyeceğim.
Tamam ama anneciğim sana olmuyor ki.
Ama ben istiyorum.
Anneciğim sana olmuyor. Ay Allah kızlar. Durun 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 tamam. <laughs> Ay kaçtı Ali aldı kaçtı ayakkabıyı arkadaşlar. Bu ayakkabı iki kızın da ayağına olmadı. Onlara başka bir şey bulalım. Başka bir ayakkabı bulalım en iyisi.